Bugün yine Human Fall Flat ikinci bölümü geldi. Böyle oynayalım. Devam et. Oo, nerede kaldık? Evet, burada. Hadi, hadi hızlı. Hadi hızlı. Hadi hızlı. Hoppa, bravo. Hadi hızlı. Hadi hızlı. Hayır ya, hayır ya abi ya. Böyle gerizekalılık olamaz ya. Hızlı böyle çık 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 çık. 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 Şu elimizi kaldırak. Sonra zıpla. Sonra zıpla. Sonra niye ekran ya mı? Şimdi arkadaşlar ben ne yapacağımı bilmiyorum. Cidden bilmiyorum ben ne yapacağımı, yardım edin. Neyse yapalım. O ne lan? Neyse. Bizi ilgilendirmiyor la. Hop. Ah. Böyle aga hissedeceksin. Şuradan atlayacaksın. Şuradan atladıktan sonra hop. Şimdi bu da çok kritik. Zıpla. Helal bana. Zıpla. Ya abi ya. Ben şimdi geri... Oğlum en arkaya gidemem ben. Ben en arkaya... Oha tamam. Ben niye şaşırdım ki? Burada çıkma yeri varmış. Oyunda ses geliyor aga, ben korkmaya başlıyorum. Ya bu ne? Şuradan. Yay. Şuradan yetişemezsek. Hop. Bak. Bak bir kapı açılma sesi geliyor oğlum, bu korku oyunu mu lan? Hop. Oo. İşte bu. Hop. Oya böyle oyun, kolay oyun hayatımda görmedim. Bu ne oğlum? Roblox easy oluyor. <laughs> Harbi kapı sesi geliyor oğlum, ne oluyor? Osuruk, osurma sesi. Bak dikkatim dağılıyor lan. Oo. Ucu ucuna. Oo. Ucu ucuna.
Başka yol deneyelim hemen. Bu ne oğlum ya? Şu yerdekiler ne? Almayacağım onu. Almayacağım. Bence almayalım. Ne için olduğunu bilmiyorum. İyisin kanka. Senden güzel post olur. Şöyle kaldır elleri. Şuradan yine zın. Ya abi sanki neyse bir şey demeyeceğim ya. Dur yanlış yere yanlış. Hoppa. Ha. Hadi ha. Şu yine yanlış yere. Şuraya şuraya oğlum hadi. Ah be. Ya hadi oğlum hadi hadi. Delirtecekler ya. Bu ne şimdi buraya mı atlayayım aga ben ne oluyor? Anladım ben. Eğer orada atlasaydım belki tuzağa düşebilirdim. Ama o yüzden tuzağa düşmedim ve böyle çıktım abi. Elimizi kaldıralım. Atla! Hadi. Oh. Bravo be. Of. Oh. Ve bom. Bu ne lan? Bak bir an ses kesildi. Şöyle çık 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 çık. Atla! İşte bu. Ne derlermiş? Hiçbir şey. Şuradan atla. Hop. Hop hop hop. İyisin kanka. Oha tren düşecek. Bu böyle olmaz ya. Abi şu yerleri, yerdeki şeyleri toplayıp mı? Anladım. Tamam. Anladım ben. Hop. Şöyle yaptık ya. Treni düşürmeden ittireceğiz. Sonra trene nasıl çıkacağız?
Hadi oğlum lan, treni nasıl? Tren şimdiden gitti ki. Şöyle çık şöyle. Lan o kafa. <laughs> Harbi ben bir şey anlamadım ya. Abi ya. Ben bir şey anlamadım ya. Şuradan o yere atlanılıyorsa bir şey deneyeceğim. Olmadı ya. Ne oluyor abi? Bak ne kilidi açıldı, kaçış yok. Vay vay. Şimdi varıyoruz aga. Bak bence buradan şey olacak. Başka bir yere açacak. Abi ya. Abi buraya bile çıkmak için el lazımsa ne bileyim. Abi bu oyunun amacı ne ya? Salak saçma bir oyun. Gel şöyle. Şöyle koy eline. Oh yeah. Sonra yine şöyle yap. Oo. Şimdi yine şöyle. Hoppa. Lan niye tutunamadım? Hoppa. Yes. Şöyle ne olur ne olmaz. Şöyle çık. Spiderman be. Hop. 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 Ben bir şey anlamadım. Aa, anladım.
Ya anladım. Bak aklıma çok iyi bir şey geldi. Gidersen evet şey yapalım. Benim aklıma çok iyi bir şey geldi abi. Git, git, git. Aa, atla. Evet, çok güzel. Şimdi yine. Şimdi de. İttir abi, ittir. Çek. Bu ne oğlum ya? Bunu fırlayacağım mı şimdi? Ben bir şey anlamadım ki. Aga ben niye bu oyunu çektim ya? Niye ya? Niye ya? Niye ya? Of. Hop. Abi bu ne biçim şey ya? Ben anladım ama çok az. Yok abi. Biz direkt şöyle kalalım. Hadi. Oo. Hayır ya. Dur aga ben çözdüm işi. Hadi. Dur olmadı bu. Ya hep böyle oluyor ya. Sinirim bozuluyor. Yine. Hop. Yok. Ya ben hiçbir şey anlamadım.
Bir saniye. Şöyle. Seç noktasını yenileyek. Tamam. Şunu ittir şöyle. Abi böyle beceriksiz olamaz. Beceriksiz. Ha. Böyle bir beceriksiz olur. Şöyle çık. Sonra şöyle çık. Sonra böyle çık. Sonra böyle çık. Sonra böyle çıktıktan sonra böyle çıkıp sonra daha sonra böyle çıkıp sonra daha sonra böyle çıkıyorsun abi. Şimdi ne yapacağız? Hop. Sonra. Ha? Sonra. Hop, tutun. Olmadı. İttirek. Olmadı, gel şöyle. Yine şöyle. Gel gel gel, evet düş. Düş. Yamuldu yine abi. Çek çek yine çek. Düşman düşmanı düşmanı çek. Çek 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 düşmanı çek. Düşmanı düşmanı çek. Abi böyle bir şey olamaz ya. Yarım saattir bunu yapmakta yaşlandım. Vah! Şöyle ya. Şöyle.
Şöyle. Şöyle. Şöyle sonra böyle. Şimdi benim anlayamadığım o taşları almalı mıydık ya? Hop. İşte böyle kolay bir şey yok ya. Sonunda düşme. O düşmek iyi değil. Heh. Anladım ben. Anladım. Şöyle atlayacaktık. Atlayamadık. Ne oluyor oğlum? Şöyle çık. Kalk. Anladım. Tamamdır aga. Ben çözdüm bu işi. Şöyle yapalım. Sonra aga. Bir saniye. Sonra çok geç oldu ya. Yine yine. Ya, yürüyüşe bak ya. Hop. Oo. Şimdi düşürmeden ya da tam mı? Evet tam tam. Gel şöyle. Gel böyle çökene kadar. Aa, yardım edin. <laughs> Şöyle. Gel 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 gel. Ya ben malım, ben niye böyle bir şey yaptım ya? Bir saniye. En baştan. Düş. Şimdi aga ben bunu hallettim bence. Ya abi niye ya? Treni koyunca mı böyle oluyor? Aga siz iyi misiniz? Harbi bir şey var ya. Taş mı getireyim götümden bok çıkarayım. Hadi. Bu oyun harbi bilerek yapıyor bak. Treni koydum ya.
Hadi bir oyun bilerek yapıyor. Bu net bu arada. Oyun bak böyle olmaz. Anlaşalım. Hadi bir oyun bilerek yapıyor lan. Ana. Harbi. Bekle aga. Şöyle yap. Atla. Aa, çok garip lan. Bu ne be? Bak şuradan direkt atlayıp üste çıkmam lazım. Ama şu oyun beni şey yapıyordu bu sefer diyor. Geri gidip o şeyleri mi toplamam lazım? Son kere bir deneyeyim. Hadi. Tamam tamam. Pratik yapalım. Böyle daha iyi. Şu anlık böyle. Bomba flat. Hissettiğin an. Şimdi git. Böyle ucuna. Şimdi. Ya orada zıplayacaktım ya. Abi ben bu tuşlardan Allah aşkına. Nerede? Seçenek. Kontrolleri özelleştir. Al işte. Şu ucuna git sonra. Atla. Lan mal ya. Köpek mal mısın? Ne diyor bu? Turist diyor. Allah Allah. Bu yukarıdan şey geliyor. Game bildirimleri işte kilit falan. Eğer bildirimler yoksa ben şizofren sanmayın. Hadi ben bunu yaparım aga.
Tamam, küçük adımlar iyiydi. Ha, 21 dakika sonra 48 dakikalık olacak videoya. Ben biliyordum mu? Ya bilmiyordum da. Yani biliyormuş. Yani çözdüm yani. Oh yeah. Çok iyi. Arkadaşlar uzun zaman sonra buraya çıktık. Burada videoyu bitiriyormuşum falan. <laughs> Selamünaleyküm. O taşları mı getireceğiz? Aç amına koyayım kapıyı ben. Korktum. Korktum lan. İşte bir kapı açılsın, diğeri de açılmasın işte ya. Zor bir şey yok aga. Bu da ne? Oh yeah. Kolay gelsin. Abi bu oyunda bir şey yok. Bu oyun korku oyunu değilse beni... Ya, uf, sırtım bitti. Harbi sırtım bitti. Abi bu kadar uzun video olamaz ya. Her videolarım uzun benim. Aa. Aa. Ya. Açılma. Ben bu bölümü hatırlıyorum. Bebekken oynamıştım. Oo. Ve şöyle bir şey vardı. Şöyle. Minyatür aga, minyatür. Sonra şöyle atlıyoruz. Aa. Ne olur ne olmaz şu kapıyı da açalım. Geri kapanacak ya. Neyse ilerle ilerle ilerle. Ya böyle şey video olamaz ya. Çok çok uzun video aga ya. Son 6 saat sonra ne iş oluyor? Ya bu ne oğlum şimdi? He, anladım.
Şimdi bu dönecek. Dön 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 dön. Dön dön daha dön. Tamamen. Yeah. Şimdi benim direkt şey yapmama gerek yok. Ben atlarım yani. Şimdi olay ne? Sakin ol. Ha. O zaman olay şu. Bir saniye, bir saniye. Benim şuradan gitsem çok iyi olur ha. Şöyle. Ama az daha şey yapmasın ha. Şimdi yeniden sıfırlamak da zor ya. Hı? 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 Hadi. Aga evet. Çek noktası, çek, çek, noktanı çek. Al işte. Al. Ben anladım. Eyvallah. Söktüm. Ya hadi amına. Beli kırıldı gereksiz yere. Şuraya koy. Bu işte. Moralim bozuldu ha. Bu ne şimdi ya? Bu ne? Şimdi bunu çek.
Anladım aga, bu zeka benden geliyor. Bir saniye aga, bu fizik oyunu. Heh be. Az daha rahatlık lazım. Bu net. Yeri değil. Sopaya tutacağım. Şöyle şey. Git. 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 Bu ne şimdi? Bir test yap. Ha. Allah. Fazla sanki şey yaptık ama. Neyse arkadaşlar, video burada bitsin bence. Fazla uzun oldu. Tabii ki de serisi gelecektir. Hadi ben kapatıyorum.